İlbey hadi gelebilirsin anneciğim. Biz İlbey'le oyun parkındayız arkadaşlar. İlbey kaydıraktan geliyor ve annesi onu toplarla karşılıyor. Bir sürü top attım İlbey'e. Yaşasın. İlbey kaydırağın içine top atalım anneciğim. Bak bir sürü top attım ben. Ne kadar çok top var burada, rengarenk. Bu bir kırmızı. Renkleri de söyle, bu bir mavi. Tekrardan kırmızı. Sarı. Aa, bir tane yeşil geldi. Evet, bir de mavi. İngilizcesini söyleyelim. İngilizcesini söyleyelim. Hadi başla. Bu blue. Bu yellow. İlbey de yellow attı. Tekrardan yellow. O ne, mavi? Bu red. İlbey mavi. Blue attı. <laughs> Toplar, renkler karıştı. Bir sürü bir sürü bir sürü top var çünkü burada rengarenk, hepsi çok harika. Çık yukarıdan kay şimdi İlbey. Bak ne kadar büyük kaydırak. Çık yukarıdan kay anneciğim. Hadi bekliyorum ben seni. Hadi. Ay yavaş. Aa, İlbey tekrardan kaydı. Burada bir arkadaşı daha var İlbey'in. Ne kadar çok top atmışız biz öyle. At onları da, az kaldı. Evet. Aferin size. Bütün topları attınız. İlbey geri geri mi çıkmaya çalışıyordun anneciğim? Ah! Ne kadar çok top var burada böyle ya. Ne kadar çok top var böyle ya. Evet. Biz nereye geldik? <laughs> Oyun parkına geldik. Hadi geç oradan. Aferin sana.